Bir tanesi katılmak zorunda. Yarın ben hak aldığım zaman o da alacak benden.
Edebiyat geldi. Bir de şey iki tane edebiyat.
MEB, proje okulu atamalarındaki kritere dayalı olmayan keyfi atamaları iptal etmeli, kayırmacılığa son vermelidir. Okulları, öğretmen ve öğrencileri proje, nitelikli, niteliksiz adıyla ayırmaktan derhal vazgeçin. Okulların sahibi değilsiniz. Buralar sizin şirketleriniz değil. Eğitimde eşitliği, adaleti, hakkı ve liyakatı öncelikli sağlamak MEB'in asli görevidir. Proje okulları MEB'in istediğini atama projesidir. Keyfiliğin kayırmanın adresi haline geldiğini herkes biliyor. Milli Eğitim Bakanlığı eğitimdeki sorunları çözmek yerine bilinçli olarak yeni sorunlar yaratmaya devam etmektedir. Atamaya dair objektif hiçbir kriteri bulunmayan proje okulları siyasetin ve yandaş sendikaların keyfi şekilde makam koltuk dağıtmak için kullandığı bir garabete dönüşmüştür. Bu okullara yapılan son atamalar MEB'in kayırmacılığını ve keyfiliğini bir kez daha gözler önüne sermektedir. Proje okullarındaki binlerce öğretmenin görev süresinin neden uzatılmadığına, yeni atamaların hangi ölçütlere göre yapıldığına dair somut hiçbir kanıt bulunmamaktadır. Görünen o ki okullarımızı protokollerle cemaat ve tarikatlara teslim eden Milli Eğitim Bakanlığı kendini tüm okulların sahibi olarak görmekte, liyakatı, hakkı, hukuku yok saymakta, adaletsizliğin odağı olmaktadır. MEB'in verilerine göre şu an 2153 proje okulu olduğu, proje okullarında 79.286 öğretmen, 5318 yönetici görev yapmakta olduğu tespit edilmiştir. Yaklaşık 500 bin öğretmen proje okullarına atama için başvuru yapma kriterini taşımaktadır. Bir proje okulunda 3 kadro varken 4 kişinin başvuru yapmış olmasına rağmen nedense hiçbir atama yapılmamıştır. Neden? Kendinize uygun kişiyi bulamadınız mı? Çarpık sistem yetersiz mi kaldı? Kıdemli birçok öğretmen, doktorası olan, yüksek lisansı olan, başarı, üstün başarı ve maaşla ödüllendirmesi olan, soruşturması cezası olmayan, yıllardır aynı okulda görev yapan öğretmenler atanmıyor. Neden? Ne olursa atanabilir. Atanması için ne lazım? Dürüst olalım.
Daha ne olması, ne yapması, ne tür başarılar getirmesi lazım bu öğretmenlerin? Eğitimdeki çağ dışı, bilim dışı gerici politikalarınıza, aydın, başarılı eğitimcilerin hakkını yemenize, öğretmenlerimizi ve eğitim çalışanları ayrıştırmanıza seyirci kalmayacağız. Hem örgütlü hem de hukuki olarak yaptığımız tüm haksızlıkların, kötülüklerin hesabını soracağız. Açtığımız ve kazandığımız birçok dava oldu. Mahkemeler ne dedi? Bakanlığın atama ve yer değiştirme yetkisi var ama yetkiler keyfi şekilde kullanılamaz dedi. Somut, objektif kriterler olmalı. Atamaların mutlaka gerekçelendirilmesi gerekiyor dedi. Cumhuriyet değerleriyle, laiklikle, halkın aydınlanmacı, ilerici öğretmenleriyle kavga eden bir sistemin başarılı olması mümkün değildir. Nitelikli eğitim ancak kendini bu halkın çocuklarına adamış, idealist, cumhuriyetçi öğretmenlerle sağlanır. Okullarımız eğitim yuvasıdır. Liyakati yok sayan, kayırmacılığa dayanan, okullarımızın tarikatların, cemaatlerin, yandaşların yuvasına haline getirilmesine izin verilemez. Eğitim iş olarak hiçbir öğretmenimizin mağdur edilmesine, MEB'in öğretmen kıyımı yapmasına, kendisince makul olmayan öğretmenleri niteliklerine bakılmaksızın tasfiye etmesine izin vermeyeceğiz. Bu konuda mağdur olan, ataması yapılmayan her bir üyemizin hakkını sonuna kadar arayacak, tüm eğitim çalışanlarının haklı mücadelesinde yanında olacağız. Her türlü yasal hakkımızı kullanacağız. MEB açık çağrımızdır. Okullar arasında özel program ve proje uygulama ayrımına son verilmeli. Öğretmen atama ve yönetici görevlendirme süreçlerini tüm eğitim kurumlarını kapsayacak şekilde tek bir yönetmelikle yasallık, belirlilik, objektiflik ve sürdürülebilirlik ilkelerine dayanarak uygun hale getiriniz. Liyakati ve şeffaflığı esas alan bir sistem oluşturunuz. Yönetmelikte yer almayan yöntemler hakkında öğretmenleri zamanında ve açık şekilde bilgilendiriniz. Proje okullarına öğretmen atamada torpilin, cemaatvari yaklaşımların değil, adaletin ve hakkaniyetin geçerli olmasını sağlayınız. Bugün eğitimi gerçek amacından uzaklaştırdınız. Sınav odaklı sisteminiz başarısız oldu. Öğrencileri nitelikli ve niteliksiz diye ayırırken öğretmenleri ve yöneticileri keyfi şekilde atamak istediğiniz artık gizlenemez hale geldi. MEB proje okulu atamalarındaki objektif kriterlere dayalı olmayan keyfi atamaları derhal iptal etmeli.
Kayırmacılığa son vermelidir. Yönetici görevlendirme ve öğretmen atamalarında şeffaf bir sistem oluşturulmalıdır. Mevzuatlarda hukuk devletinin temel ilkelerinden yasallık, belirlilik, objektiflik ve sürdürülebilirlik ilkelerine bağlı kalınarak liyakatı esas alan ölçütlerle atamalar yeniden yapılmalıdır. Eğitim İş hem toplumsal hem de mesleki sorunlarda mücadelenin öncüsüdür. Öncüsü olmaya devam edecektir. Teşekkürler arkadaşlar geldiğiniz.